Herkese merhaba, Hadi Yiyelim'e hoş geldiniz. Bugün Ramazan mutfağının en sevilen sütlü tatlısı güllaç tarifini paylaşacağız. Öncelikle 4,5 su bardağı sütü bir tencereye alalım. Üzerine bir su bardağı şekeri ekleyip karıştırarak sütü ısıtalım. Bir paket şekerli vanilin ekleyelim. Sütü kaynatmamıza gerek yok. Şeker eriyene kadar ısıtmamız yeterli. Süt el yakmayacak ısıda olmalı. Süt gereğinden fazla sıcak olursa tatlımız hamur olur. Tatlıyı hazırlayacağımız tepsiye biraz sütümüzden dökelim. Güllaç yapraklarını her birinin üzerini sütle ıslatarak yerleştirelim. Sütle ıslandıkça yapraklar yumuşayıp tepsiye yerleşecektir. 100 gramlık küçük paketlerde satılan güllaç yaprakları için 26 santimlik küçük borcam yeterli geliyor. Paket içerisinden yapraklar kesilmiş olarak çıkıyor. Yaprakların yarısını alt kata koyalım. Fazla gelen yerleri kopararak aralara yerleştiriyoruz. Güllacın ortasına doğradığımız cevizleri serpelim. Birazını üzerini süslemek için ayırıyoruz. Cevizlerin üstüne yine güllaç yapraklarını tek tek sütle ıslatarak yerleştirelim. Son katı da yerleştirdikten sonra kalan sütü üzerine dökelim. Buzdolabında en az 2 saat dinlendiriyoruz. Soğuduktan sonra kare şeklinde dilimleyelim.
Üzerini çilek reçeliyle süsleyelim. Vişne reçeli, taze vişne ya da narla da süsleyebilirsiniz. Kalan cevizleri de üzerine serpiyoruz. Dilerseniz Hindistan cevizi de serpebilirsiniz. Tatlımız servise hazır. Afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.